Haydi, edebiyatımızın koca çınarı Rıfat Ilgaz'ın doğduğu eve gidiyoruz. Ustanın İnebolu'dan gelip de yerleşen Hüseyin Çavuş'un evinde doğmuşum dediklerine bakılırsa, sözünde bahsettiği ev iki bin yediden beri Rıfat Ilgaz Kültür ve Sanat Evi olarak hizmet veriyor. Peki nerede? Cide'de. Ilgaz'ın çok beğendiğim anlatımıyla Cide, doğduğum eşsiz benzersiz memleket. Neyi yetmiş de anam beni bu cana yakın memlekette doğurmuş? İlk izlenimlerim, doğa toplum ilişkilerim, insan sevgim burada biçimlenip uçverdi dediği Cide'de. Evde Rıfat Ilgaz'ın kişisel eşyaları, dostlarıyla fotoğrafları ve kitapları var. Kitaplardan söz etmişken okutma üzerine şiirinden birkaç dize. Sınıfın ozanıyım mimli, Hababam sınıfının yazarıyım ünlü. Kim ne derse desin, çocuklar için yazdım hep. Şunu demek istiyorum. İki iş tuttum ömür boyu köklü. Çocukları okutmaktı ilk işim, ikincisi yazdığımı çocuklara okutmak. Ustaya saygıyla.